Selamlar arkadaşlar, benden çok fazla yeni bir Yu-Gi-Oh videosu istediniz, ben de yaptım. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Yu-Gi-Oh denince her zaman akla mısır tanrı kartları, mavi gözlü beyaz ejderha falan gelse de serinin asıl maskotu aslında Kara Büyücü. Kendisi serinin en ikonik ve en önemli kartlarından biri. Bu videoda da bundan bahsedeceğim. Yugi'nin destesindeki sembolik bir kart olan Dark Magician en önemli ve en güçlü kartların başında geliyor. Bu yüzden sadece bir kart olarak değil, aynı zamanda ana serinin temsilcisi kabul ediliyor. Çünkü Mısır tanrı kartları falan yokken o vardı. Yüksek saldırı değeri ve bir dizi özel yetenekle donatılmış olan bu kart, rakip kartları etkisiz hale getirme, kendini güçlendirme ve savunmayı arttırma gibi özelliklere sahip. O yüzden Dark Magician savaşlarda çok yönlü bir kart olarak geçiyor. Spellcaster yani sihirli sözcük tipi bir kart olan Dark Magician genelde iki bin beş yüz veya daha fazla saldırı gücüne sahip yedi yıldızlık bir kart. Bu da onu normal bir şekilde çağrılamayan bir kart yapıyor. Kara Büyücü sürekli olarak ekranda yer aldığından manga, anime ve diğer yan medya ürünlerinde öne çıkarıldığından popülerlik açısından son derece aranan bir kart. Ayrıca ona ilaveler veren birçok destek kartıyla birlikte geliyor. Bu destek kartları onun gücünü arttırıp avantaj sağlayabildiği gibi farklı stratejiler geliştirmesine de olanak sağlıyor. Dark Magic Attack ve Dark Magic Curtain gibi kartlar rakipleri son derece zora sokan kartlardı. Turnuva ve oyun içinde birçok başarı elde etmiş bir kart, bu yüzden onun rekabetçi bir kart olduğunu da söyleyebilirim. Şahsen benim açımdan da Kara Büyücü son derece havalı bir karttı. Kendi oyun kartlarım arasında da özellikle ona dikkat ederdim. Seride hikayeye yön veren oldukça önemli bir yere sahipti. Daha önce Mısır Tanrı kartları ve Milenyum eşyalarını anlatan farklı videolar yapmıştım. Onlara da bir göz atarsınız. Kara Büyücü hakkında söyleyebileceklerim bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir sembol olmayı hak ediyor mu? Düşünceleri bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.